Evet güzel gençler, Ata Yayınları'nın çözümlerine başlayalım. Evet. Şurada siyah bir karartı olması lazım için. Evet, birinci sorumuz A grubunu çözüyoruz bu arada. Şurada göstereyim A grubu. Evet, kalemi alalım. Hı. Kibrit yakılmış, okey, atılmış, tamam. İçindeki hava miktarı azalmış, yumurta konmuş. E, içerideki hava miktarı az olduğu için basınç az, dışarıdaki açık hava basıncı güç duruma geçti. E, ve baskı yaptı, yumurta içe girdi, kabul. Bana diyor ki deney esnasında açık hava basıncının büyüklüğü ne olur? Değişmez. Ama hocam işte şişenin içindeki hava miktarı azaldı, basıncı azaldı, kabul. Ama dışarıdaki için açık hava basıncı değişmez. Hiç mi değiştiremeyiz hocam? Tabii ki değiştirebiliriz. Mesela bu bulunduğu ortamı yukarılara doğru götürelim. Yukarı doğru çıkıldıkça hava miktarı azalır. Hava miktarı azaldığı için basınç azalır. İki, ortamı ısıtırsam alçak basınç olur. Alçak basınç olduğunda basınç miktarı azalmış olur. O kadar basit. <clears throat> Adana'ydı, devam edelim. <clears throat> 2'deyiz. Güzel. B şıkkı çıkmamış. Bunu anlatamam ama C şıkkı A, B, B. Okey. Şimdi oluşan DNA parçanın kalıtsal özellikleri birbirinden farklıdır. Bu yanlış. Neden yanlış çocuklar? Bakın ikisi de aynı DNA. Oluşan DNA'ların ikisi de birbirine aynı. Bu gitti. Oluşan DNA'ların tamamlayıcı zincirlerin nükleotit dizimleri aynıdır. Hayır. Bunun tamamlayıcısı bakın birinci zincir oluyor. İkinin karşısında birinci zincir. Birin karşısında da ikinci zincir. Yani bunlar birbirinin karşılığı, aynı zincirler değil. O yüzden aynı dizilime sahip değil. 12 tane midir? Bakalım başlangıçta kaç tane var? 3, 6, 9, 12. Evet. Burası kadar, yani başlangıçta kaç tane nükleotit varsa o kadar lazım. Hocam ben bunu bilemiyorum. E o zaman say. Tamamlayıcı zincir bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yukarıdakinin 6 tane. Aşağıdakinin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bana 12 tane lazım. 2 Ceyhan. Devam et. 3'teyiz.
Tamamı kesinlikle homozigot genotipli olur. Homozigot. Şimdi çocuklar burada aslında küçük bir kurnazlık var. Niye? Eğer baskın karakter verirse bu da baskındır, bu da baskındır. Bu ikisi beni yanıltır. Ama şu asla beni yanıltmaz. Yani çekinik arayacağım. Şıklara bakacağım, çekinik arayacağım. Sarı sarı baskın. Melez olabilirler, geç. Bu buruşuk, güzel, küçük küçük ama bu düz. Yavrular melez olabilir, saf da olabilir. Kesinlik istediği için gitti. Mor ve beyaz, mor baskın, bu çekinik, o da gitti. Ama şuna gelirsek hemen şuraya bir metin olarak yazalım. Sarı yani küçük a küçük a, yanındaki de küçük a küçük a. Bunu çaprazlarsam %100 saf küçük a küçük a'lar çıkar. Cevap Denizli. Evet, dördüncü sorudayız. Mecburen şıklar için kaydırdım. Böyle iyi. Şimdi hangisi doğrudur? Tütün ve çilek bitkileri için uygun yaşam koşulları. Bunu tık yukarı yapayım. Evet. Bakın şurada bir şey yazıyor. pH, asit yağmurlarının pH'i 4.2 ve 4.4 arası. Yani 4 küsür. Toprağın pH'i 5.5. Bu asit güzel. Asit yağmurları daha kuvvetli asit. Yani toprağın asitliğini arttıracak. pH'i aşağı doğru çekecek. Tütün ve çilek. Tütün ve çilek. Toprağın 5.5'miş. Asit yağmurları 4 küsür olduğu için toprağın pH aralığını aşağı doğru çeker. Tütün ve çilek için uygun mu? Uygun. Yonca bitkisi yetişemeyecektir. Yonca nerede? Yonca 6 küsür. Benim toprağım burada 5.5. Asit yağmuru bunu aşağı doğru çekecek. Yonca yetişemeyecek. Doğru. Patates ve elma için tamam. Toprağım 5.5'ti. Asit yağmurları bunu aşağı doğru çekeceği için patates ve elmaya uygun bir ortam olmayacak. Bak burada ne diyor? Uygun değildir diyor. Uygun değildir dediği için üçü de doğrudur. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Denizli güzel gençler. Evet. Şunu siliyorum. Yan tarafa geçtim.
Tamam. Ben şuradan. Evet. İsmail bakalım Lüleburgaz'a yani ekvatora dik düşmüş. K'ye yamuk düşmüş ve aydınlanma alanlarını çizmiş. Aydınlanma alanları üzerinde bir şey bulmam lazım. Işığın gelme açısı ve aydınlanma. Dünya eksen eğikliği olmasaydı yıl boyunca güneş ışınlarının düşme iyi de aydınlanma alanıyla alakası yok. Düşme açısına göre açıdan bahsetmiş bir numara. Dünyanın temas ettiği bölgenin büyüklüğü aydınlanma alanı. Okey, bu doğru. Dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesi gece gündüzdür. Yılla ya da mevsimle alakası yok. Dünyanın şekliyle hiçbir zaman öyle bir şey demedik. Cevabımız Bolu. Evet. Bakalım 21 Aralık, 21 Haziran. 21 Aralık'ta gölge boyu uzun. Okey. 21 Haziran'da gölge boyu kısa. Bu arkadaş kuzeyde. Yengeçte mi? I-ı, Yengeçte değil. İnşaat firması Kuzey Yarımküre'de okey ama yengeç dönencesi üzerinde değildir. Doğru. Hocam yengeçte olup olmadığını nereden anlayacağız? Tabii ki eğer yengeçte olsaydı gölge boyu sıfır olurdu. Saat 12 itibariyle gölge boyu sıfır olurdu. Binaların gölge boyunun farklı tarihlerde farklılık göstermesi eksen eğikliği yani mevsimlerin sonucu kabul. Yapılan çalışma yıl içinde güneş ışınlarının bir bölgeye farklı açılarla düştüğü kabul. Bakın 21 Aralık ve 21 Haziran. Tamam, bitti. Kaçıncı soru ki bu? 5. 5'in pardon, 6. 6. sorumuz Denizli güzel gençler. Siliyorum. Şimdi bunlar nerelerden koparılmış? Şöyle çizersem daha mantıklı. Bakalım. Ne istiyor benden? En az iki farklı element. Yani şurası mesela ametaldi. Aşağısı ametali güzel çizemedim. Ametal. Şunlar da ametal. Şunlar yarı metal. Yarı metal. Şu yeşiller de zaten metal. Şimdi burası tam şurası. Güzel gençler. Şurası Şurayı gösterelim. Buyur. Yani iki tane yarı metal, bir tane ametal içeriyor. Burası da, şurayı silmem lazım ama siz artık aklınızda tutun, üstüne yazın. Burası da şurada. Evet. Şöyle iki tane yarı metal, bir tane ametal içeriyor. Şimdi şurasının olabileceği tek yer şu maviler. Yani o da zaten sadece farklı bir renk göstereyim. Kırmızı. 1, 2, 3. Resimde sadece burası var. M hepsi ne? Ametal. O yüzden olmaz. Yanlış yere işaretledik. Hop. Şöyle. Evet. 7 bol gençler. 8 basıncın üzerine bir soru. Artık biz basıncın kelime oyunlarına alıştık. Bakalım. 3 terazinin uyguladığı kuvvet, kuvvet demek ağırlık demek aynı mıdır? Burada 3 tane, pardon. Burada 4 tane kutu var. Burada 4 tane kutu var. Bu 4 tane kutu var. Bu bir doğru. 3 cismin de terazinin yüzeyine uyguladığı basınçlar terazinin yüzeyine, terazi yüzeyine bunun temas yüzeyi 1, bunun temas yüzeyi 3, bunun temas yüzeyi 1 aynı değildir. 3 terazinin de zemine bak, terazinin zemine, terazinin temas yüzeyleri aynı, ağırlıkları aynı, o zaman basınçlar aynı. Cevabım Ceyhan. 1, 3, 8 Ceyhan. 9'dayım. Evet. Az su seven, çok su seven varmış. Kuraklık olmuş. Çok su verenler azalmış. Az su sevenler çoğalmış. Bu nedir? Doğal seçim. Güçlü olanlar hayatta kalır, güçsüzler elenir. O zaman doğal seçilimi buldum. Cevap Adana. Kolaydı. Geçtim. Evet. Burada sıvılardan bahsetmiş. Tamam. Kaplar ağzına kadar sıvı ile dolu ve huniler farklı derinliklere daldırıldıysa sıvılar kesinlikle aynı cins olabilir deseydi, yani kesinlikle demeyip aynı cins olabilir deseydi kabul ederdim. Ama kesinlikle dediği için ona gelemem. Şuna bakalım. Kapların yoğunluklar arasında 3 numara en büyük. O zaman bunun yoğunluğunu 3 diye sallayalım. Birincisini de 2 diye sallayalım. İkincisini de 1 diye sallayalım. Tamam. İkinci kap. İkinci kapın basıncı en fazla. Tamam.
Ağız kısmı diğerlerine göre daha aşağıda olmak zorunda. Çünkü sıvı basıncı H çarpı D'dir. Bunun yoğunluğu az ve basıncının fazla olması için en derinde olması lazım. O yüzden bu doğru. Diğerlerine bakalım. Eşit hacimde ve aynı kaplara daldırdıysam üçüncü kaptaki sıvının yoğunluğu diğerlerinden fazladır. Ama üçüncü kaba bakıyorum. Basıncı az. O yüzden fazla olamaz. Üç kapta da aynı cins ve aynı hacimde sıvılar var. Tamam. Birinci kaptaki sıvının ağız kısmı diğerlerine göre daha yukarıda. Yani bunun basıncı az demek istiyor. Bakıyorum. Birincinin basıncı orta. Az değil, en az değil. Orta. O zaman cevabım Bolu. 10 Bolu güzel gençler. Tamam mıyız? Hı. Bir an sayfamı gitti zannettim. 11'in biri çıkmamış. Birinci soruya döndüm gibi oldu da. Evet. Çilek bitkisi soğuk ortama yaşamaya alışkın başka bir canlının soğuğa dayanıklılık geni almış, buraya çakmışız. Bu gen aktarımı. Et verimi yüksek, süt verimi yüksek, et verimi ve süt verimi yüksek. Bu da ıslah projesi. Okey. Birinci çalışmada gen aktarımı, evet gen aktarımı soğuğa doğrudur. Her iki çalışmada doğal seçilim, burada doğal seçilim yok. Burada da zaten yapay seçilim yaptık. Özellikle seçtik. İkinci ıslah yöntemi sadece hayvanlar üzerinde gerçekleştirilir. Bu öyle bir şey yok. Islah yöntemi bitkilerde de var. Tatlı meyvelerden mesela ne yaparsınız? Oo, bu kavun çok tatlıymış. Bunun çekirdeğinden ben de bahçeye ekeyim. Bu tatlısız bir kavunmuş. Bunu sökeyim, seneye ekmeyeyim bundan demeniz de yeterli. Her ikisinde de aşılama yapılmıştır. Bunda gen aktarım var güzel gençler. Cevabım Adana 11. Evet. Bunda bazı arkadaşlarınız yanılmış. Niye? Demirin kütlesi azalır. Evet. Kimyasal reaksiyondur. Artık demir pasa dönüştüğü için demirin kütlesi azalır. Çivinin kütlesi artar. Neden? Bakın oksijen ile tepkimeye girmiş. Yani demir havadaki oksijeni almış, bütünleşmiş. Buna bazı arkadaşlarınız diyor ki hocam hani kütle korunurdu? Kabul, kütle korunur. 10 gram demir diyelim. Artı 2 gram oksijen eşittir kullanılmaz ama ok yazamayacağım için 12 gram pas.
Evet. Şimdi bakarsanız bu havadır, hava. Hava. Haliyle çivinin kütlesi oksijenle birleştiği için arttı. Pas. Hatta şöyle düşünebilirsiniz. Bugün sabah aklıma bu soruyu çözerken geldi. Bazen antrenman, hani uzun süre koşmayan adamlar koşmaya çalıştığında koşamıyorlar. Hatta biraz kilo alıyorlar falan. Ve ne diyorlar? Ya işte artık ben paslandım. Niye? Demir paslanırken ağırlaşır. Demir paslanırken ağırlaşır. O yüzden bu da doğru. Bakıyorum pas azaldı, azaldı ve bitti. Aksine sıfırdan yukarı doğru çıkması lazımdı. Yani maviyle çizersem bu şekilde olması lazımdı. Ha, cevabım 1-2. Evet. <laughs> Şıklar yok. Cevap 1-2. Yani siz ona göre bakın. <laughs> 13'teyiz. İkinci aşamada M kabının sıvı basıncı. Şimdi bunu önce şey yapalım. Bunu almışlar buraya doldurmuşlar. Bakın yüzey alanı 4, yüzey alanı 1. Aynı miktarda koyduğu için bu 4H'a kadar dolacak arkadaşım. Buradaki yükseklik H, buradaki 4H. Bunun yarısı buraya koyduğu için bak yüzey alanı 2 kata. Yani 4H'tan 2H'a iner. Ama yarısını doldurduğum için H'a iner. Bunu da böyle H diye yazdım. Okuyayım. İkinci aşamada sonra Manisa yani H. Başlangıçtakine eşit olmuştur. Evet. Bu da H. Bitti. 13 Adana. Hadi diğerlerine bakayım. İkinci aşamada Manisa yani H. Lüleburgaz 4H. 1H 4H'e eşit değil. Birinci aşama H. Pardon, Lüleburgaz'dan bahsetmiş. 4H. K kabındaki sıvı basıncı iki katına olmuştur. İyi de K kabında kaç? 1. Bu bunun iki katı değil 4 katıdır. O da gitti. İkinci aşamada Manisa yani 1H. Birinci aşamada Lüleburgaz 4H. Yarısı olur. Hayır, 4 katı olur. Cevap Adana işte.
Ortanca çiçeği zaten alıştığımız modifikasyon örneğidir güzel gençler. Sirkeli su pH değeri saf sudan küçüktür. Sirke asittir. Kabul. Dikkat alta gidelim. Ortanca asit baz. Evet bak asitte mavi, bazda pembe. Kabul. Kireçli gübre yani pembe baz pH değerini düşürerek, hayır arttırarak olacak. Cevabım Ceyhan. İşaret koyalım. Asit yağmurları sık yani ortam asitse mavidir, kabul. O yüzden cevabım Ceyhan. Geldik buraya. Burada bakın mavi ve kırmızılar birleşmiş. O zaman bu kimyasal reaksiyondur. Buradakiler bir araya yaklaşmış. Yani bu maddeyi soğutmuş. Soğutmuş. Bu fiziksel. Birincisinde maddenin dış görünüşle iç yapısı değişmiştir. Kimyasal olduğu için kabul. Renk, koku ve tat fiziksel değişimde değişmez. Cevabım Bolu. Birinci modelde değişime gümüşün kararması örneği verilebilir. Birinci model kimyasal kabul. İkinci suyun donmasıdır. Zaten soğuduğunu söyledik. Kabul. Cevap Bolu ve bitti. 16. 16'ya 6 gibi gözüküyor ama idare edeceğiz. Her iki ilimizde yaz sıcaklıkla ortalama birbirine yakın olduğu için kesinlikle aynı tip. Bakalım iklime. Sıcaklıklar evet onda sıkıntı yok ama bunda çok yağış var. Bunda az yağış var. Kesinlikle aynı. Her iki ilimizde kış aylarında yağış fazla olduğu için. Bakayım bunun kış ayları silersem daha doğru olur. Ocak, Şubat evet. Aralık tamam. Ocak, Şubat, Aralık kabul ama bununla bunun arasında baya baya bir yağış farkı var. Aynı iklim tip kesinlikle demiş gene. Hayır. Her iki ilimizde de Haziran, Temmuz, Ağustos yağış ortamları farklı olduğundan bu aylarda farklı mevsimler görülüyor. Bakalım. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yağış ortalamaları farklı. Yağmurlu mu? Evet yağmurlu. Bu aylarda yağmur az mı? Evet az yağmış. Farklı mevsimler, sıcaklıklar da aynı. Yani biri kış biri yaz değil. Gitti. Farklı sıcaklık ortamları benzer olmalarına karşın. Hı, bak doğru söylemiş. Yağış miktarları farklı olduğu için aynı anda farklı iklim tipleri. Güzel. Bu olur. Güzel gençler. 16 Denizli.
17. İki çözeltide ele kayganlık hissi vermiyorsa, yani sabun baz değilse. Birinci çözelti elma suyu. Hop, şuradan bir ok çıkartalım. Elma suyunun pH'ine bakalım. 3. İkinci çözelti saf su olabilir. Bu 7. Benden ne istiyor? Şurada bir şey yapalım. Birinci çözeltinin pH'i ikinci çözeltiden küçük çekiyor. O zaman 2'nin pH'i birden büyüktür. Bakalım 2, 7. Adana işte. Buraya yazdım çıkıyor. Of maşallah çuha çiçeğinden bahsetmiş. Hmm, uzun uzun bize modifikasyonu anlatmış. Çevresel faktörün etkisiyle canlıların vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyon değil bu modifikasyon. Olmadı. Seçtim. Mutasyon değil. Modifikasyon, modifikasyon. Güzel. Burada modifikasyonlar kalıtsal değildir demiş. Doğru. Modifikasyonlar kalıtsaldır demiş. Yanlış. O zaman cevabım Ceyhan. Evet. Ay hayvancık. Kakım. Su kenarında yaşamış falan. İşte ne kış aylarında beyaz kürkü, yaz aylarında kahverengi kürkü. Bu bunların saklanmasına yardımcı oluyor. Kakımda görülen renk değiştirme özelliği kakımların adaptasyonudur ve yavrularda da bu renk değişimi vardır. Güzel. Bakın bu sayede kutup ayısı gibi kamufle oluyor. Kurtuluyor yani av olmaktan kurtuluyor. Çevre şartları değiştiği için post renginin kakımların bir gen tarafından, evet bu genler, kakımların yaz ve kış post rengini kontrol eden genlerin yapısı farklıdır. Ha, bu olmaz. Çocuklar 1 ve 2. Peki bunu kaydırabilecek miyim? Şunu silersem daha doğru olsun. Bu doğru dedik, doğru dedik. Bu. Şimdi burada 19 Denizli onarılamayan, bakın şunun altını çizsin. Onarılamayanlarda uzun kıl olacak. Uzun kıl tamam. Bakın şurada bir hata var. Ama bu onarılır mı? Onarılır. Ama bu uzun demiş olmadı. Sen olmaz. Aa bu onarılır mı? Evet onarılır. Kısa. Tamam. Uzun kıl. Aa bu onarılır mı? Onarılmaz. O yüzden uzun göstermiş. Kabul. Yani gri ve siyah fare kabulümüz.
Cevap Bolu. Hemen oraya da bir işaret koyalım. Güzel. Ekranı paylaşımı durduralım. Evet güzel gençler, biliyorum siz bugünkü videoyu benden bekliyordunuz. Niye? Ömer Hoca deneme bitti demeden denemeler bitmez. O yüzden denemeleriniz bitti. Pazar günü içinde başarılar diliyorum. Kendinize inanırsanız, güvenirseniz, motivasyonunuzu yüksek tutarsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Kendi kendinizi strese boşunuza sokmayın. Yeterince bilgi aldınız, tekrarları yaptınız. Benim o kısa videolara ara ara göz atın. Orada küçük tiyolar var. Unuttuğunuz yerler varsa aklınıza gelir. Öyle. Başarılar diliyorum. Görüşürüz.